İnsanın ruhunu daraltan kasvetli bir günün akşamıydı. Hava kararmıştı. Yağmur tükürür gibi çiseliyordu. dört yüz altmış beş yıl sonra esir düşen İstanbul'un ıslak sokaklarında fetih gururuyla devriye gezen işgal askerlerinin postal sesinden başka yankı yoktu. Şişli'deki üç katlı pembe binanın perdeleri sıkı sıkıya kapalıydı. Gaz lambasının cılız ışığı odayı hayal meyal aydınlatıyordu. Altı kişiydiler. Üzerinde harita yayılmış masanın etrafında ayaktaydılar. Talihsiz bir kuşağın çocuklarıydılar. Hayat onları hep mecbur bırakmıştı. Bıyıkları terlediğinden beri neredeyse bir gün olsun gün yüzü görmemişlerdi. Çanakkale'den Trablus'a, Yemen'den Sina'ya, Balkanlardan Kafkaslara vuruşmadıkları coğrafya kalmamıştı. Ve neticede işte bu daracık odaya sıkışmışlardı. Uzun uzun anlattığı haritadan başını kaldırdı. Vakit tamam dedi. Umutsuz olmayacağız. Uçurumun kenarındayız. Bizi canlı canlı mezara atmak istiyorlar. Son bir cüret belki kurtarabilir. Anadolu'ya geçiyoruz.